Güçlendirilmiş parlamenter sistemden bahsettiğiniz için hemen sorumu sormak istiyorum. Aslında tam olarak sorularımız arasında bu eski sistemle karşılaştırılması vardı. Yani 2018 öncesi başkanlık sisteminden önceki parlamenter sistemden bugün Gelecek Partisi'nin önerdiği güçlendirilmiş parlamenter sistem arasında nasıl farklar var? Yani güçlendirilmişten kasıt nedir?
Güçlendirilmişten kasıt şu: önce şu anki başkanlık sistemi neden değişmeli diyoruz? Buna bir açıklık getirelim. Çünkü şu anki başkanlık sisteminde bir kişiye çok ciddi bir yük binmekte. Bu yükle birlikte çok ciddi bir yetki, yani şu anda Türkiye'de demokratik hiçbir ülkede bir kişiye yüklenmeyecek, Cumhurbaşkanına, başkana vesaire yüklenmeyecek kadar fazla yetki toplandığını büyük bir problem. İkinci büyük mesele güçler ayrılığı ilkesinin şu anda işlemiyor, çalışmıyor olması. Üçüncü büyük problem meclisin şu anda neredeyse etkisiz ve yetkisiz bir hale getirilmiş olması. Ki Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920'den beri bu ülkenin yönetim organıdır. En üst organıdır. Bu meclisin işlevsizliği demek aslında demokrasinin, seçme ve seçilme hakkının bir ölçüde rafa kaldırılmış olması demek. Temsiliyetin minimize edilmiş olması demek. Dolayısıyla bu sistemde de bunu yaşayarak gördük. Bakın, eğer buna referandum öncesi ben bunları size böyle olacak, böyle olacak deseydim belki yine haklıydım fakat yetersiz kalabilirdi. Çünkü iktidar diyordu ki bakın bize bu yetkiyi verin. Bu anayasayı biz bir değiştirelim. Bu sistemi bir değiştirelim. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getirelim. Bakın Türkiye'nin önündeki bütün problemler ortadan kalkacak. İşte ekonomi şahlanacak. Refah düzeyi artacak. Eğitim düzelecek. İşte gençlik işsiz kalmayacak vesaire vesaire. Bunları iddia ediyorlardı. Ve vatandaş dedi ki buyurun. Yani çok küçük bir oy farkıyla da olsa buyurun dediler. Bu sistemi kabul ediyoruz. Yapın. Ne oldu peki?
Evet.
Yani referandum olduğundan beri Türkiye'de ne oldu? Her şey çok çok daha kötüye gitmeye başladı. Ekonomi, dolar, işte kurlar, altın fiyatları, euro, altın, dolar fiyatları aldı başını gidiyor. Faizleri bir düşürüyorlar, olmuyor, tekrar yükseltiyorlar. İşsizlik had safhada. Yani bunu koronavirüse bağlayabilirler. Fakat koronavirüs öncesi Türkiye tablosunu da hatırlıyoruz. Çok da bir farklılık yoktu. Dolayısıyla bu sistemin işlemediği artık fiili olarak da görülmüş oldu. Sadece teorik anlamda bunu şu anda değerlendirmek değil, fiili olarak da değerlendirdiğimiz zaman görüyoruz. Geçen gün bir haber okudum. İşte yangın çıkan bölgelerdeki ne kadar alanın imara açılacağının yetkisini dahi Cumhurbaşkanı'na vermişler.
Cumhurbaşkanı.
Yani bu kadar bir Devasa bir yetkiden bahsediyoruz.
Evet.
Bu yetkilerin hepsini bir insanın tek başına kullanması da mümkün değil. Peki bu yetkileri kimlerle paylaşıyor? İşte yakın çevresi, danışmanları vesaire. Peki kimlerle paylaşılmış olması gerekiyor normalde? Bakanlar Kurulu'yla, meclisle vesaire paylaşılmış olması. Yani seçilmişlerle daha çok paylaşılmış olması gerekirken hiç hesap vermeyecek, demokratik organlar içerisinde yeri olmayan, sorumluluğu olmayan kişiler bunlara karar veriyor.
Evet.
Böyle bir yönetim sistemiyle karşı karşıyayız. Peki geçmiş parlamenter sistemde sorun yok muydu? Vardı. En büyük problemlerden bir tanesi istikrarsızlıktı. Sürekli hükümetlerin düşmesi, sürekli yönetimlerin değişmesi. Güçlendirilmiş parlamenter sistemden bizim kastımız işte bu istikrar sistemini sağlayabilecek belli sağlamalar. Burada teknik hukuki terimlere girmek istemiyorum. Fakat güçlendirilmiş parlamenter sistemden eski sistemin farkı bir kere bu istikrarsızlığın ortadan kalkması, belirsizliğin ortadan kalkması ve hükümetin devamlılığının, meclisin devamlılığının korunabilmesine yönelik tedbirler alınmış halidir geçmiş parlamenter sistemi.